Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her sohbetimizde biz peygamberimizden bahsederiz. Çünkü bahsetmezsek olur mu? Olmaz. Biz bu dilimizle, bu aklımızla, bu aciz varlığımızla konuşup sizlere bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Tebliğ etmeye çalışıyoruz. İrşat hizmetinde bulunuyoruz. Peki siz beni dinlerken ben Allah Resulü'nü nasıl dinleyemem ki? Sizler Allah Resulü'nü nasıl dinlemezsiniz ki? Bugün bir takım güruh çıkıp işte Peygamber Efendimiz'i postacı gibi görüp işte getirmiştir dini, evet tebliğ sürecini tamamlamıştır, tamam onun görevi bitmiştir diye bir takım yanlış yollara sürüklemelere gidiyorlar. Bu doğru bir şey değil. O kişilerin işte koca koca külliyatları, koca koca tefsirleri, işte boyumuz kadar kitapları var. Onları okuyacağız ama Allah Resulü'nün hayatını okumayacağız. Allah Resulü'nün hayatından örnekler almayacağız. Peygamber Efendimizin siretini, yaşam standardını, ahlakını, ibadetlerini biz almayacağız. Böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl bir yanlışlıktır? İnsanları Kur'an'la, sadece bize Kur'an yeter düşüncesiyle hareket edip güya Kur'an'a yönelelim, Kur'an'ın Kur'an'ın gayrısını almayalım düşüncesiyle hareket edip Peygamber Efendimiz'den bizi uzaklaştırmak kime ne fayda verecek ki? Evet, fayda vermeyecek ama İslam'a zarar verecek. İslam'ın özüne zarar verecek. İşte biz Peygamber Efendimiz'i İslam'ın haşa dışına koyarsak, kenarıya koyarsak, sünnet-i seniyyeyi, hadis-i şerifleri bir kenara koyarsak o zaman elimizde ne namaz kalır, ne oruç kalır, ne hac kalır, ne zekat kalır, hiçbir şey kalmaz. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim'in ilk müfessiridir ve en önemli müfessiridir. En önemli açıklayıcısıdır, beyan edicisidir o, tebliğ edicisidir o. O halde biz Peygamber Efendimiz'den ibadetlerin şekillerini, ibadetin içerisindekileri işte ve yapacağımız tüm ritüelleri Peygamber Efendimiz'den alıyoruz değerli kardeşlerim.